Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu. Evet, bugün yine bir tane testle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, malzeme almak için markete gittim. Orada e, çekimler yaptım ama e, doğru olmayacağını düşündüğüm için, bilmiyorum, bana öyle geldi. Oradan paylaşım yapmayacağım. Ama hemen e, Elseve saç kremin, saç pardon, şampuanı, rengi çok güzelmiş. Evet arkadaşlar. Rengi de çok güzel gerçekten. Bakın arkadaşlar. İçerisine dalin mi katsam yoksa Arap sabunu mu katsam karar veremiyorum arkadaşlar. Ama çok güzel. Kokusu çok güzel. Rengi de e, gördüğünüz gibi hafif yeşile e, çalıyor. Su yeşili tonunda. Evet, dalin kullanacağım arkadaşlar. Dalin e, arkadaşlar bu şekilde. Rengi niye açık? Rengi e, küçük bebekler için e, boyanın zararlı olduğunu düşündükleri için artık şeffaf şekilde yapıyorlar. İçerisinde tutkal, boraks yok arkadaşlar. Evet, karıştırıyoruz. Olacak mı bakalım arkadaşlar? Evet. Bakın arkadaşlar. Kendini nasıl topladı? Gerçekten bence bunu denemelisiniz arkadaşlar. Bakın. Dolaba bile koymadan, bekletmeden bakın. Gayet güzel oldu. Bu arada arkadaşlar her iki kanalıma da abone olmanızı istiyorum. Çok mutlu olurum. Yani birini olup birini olmayın. Ben geri dönüşler yapıyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız abla kanalıma abone ol diyorlar ama kanallarında aslında hiçbir videoları yok. O yüzden abone olmuyorum. Ama e, yayın yaptığınız bütün kanallara abone olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hepimiz birbirimize destek olmak için bence abone olalım arkadaşlar. Evet. Bakın.
Hemen birazcık dolapta bekleteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dakika kadar buzdolabının altında beklettim. Elseve şampuan ve Dalin şampuan kullandım arkadaşlar. Bakın. Bence sonuç oldu arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, gerçekten de tamam, normal slime gibi, gerçek slime gibi e, sünme çok fazla olmuyor. Ama gördüğünüz gibi, daha doğrusu sünme oluyor ama elimize yapışıyor arkadaşlar. Elimizi de ıslatırsak bence daha güzel olur. Hemen hemen elimi ıslattım arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz arkadaşlar. Bakın, deneyin diyorum. Evet. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.